Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hamza. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, bir tane Survivor Games'e giriyoruz arkadaşlar. E, pardon da arkadaşlar, iki dakikalık e, bir işim var da gelip de geleceğim de yapmayı unuttum da onu. Geleceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir işim vardı. Şöyle. Hı. Arkadaşlar önce bunu Peaceful'dan mı başlayalım, Easy'den mi? Ben Peace, Peaceful'dan başlayacağım arkadaşlar. Evimiz oldu mu? Evimiz ve yatağımız oldu mu? Neyse ben onu ayarlarım arkadaşlar. Ben onu açarım. Neydi? Teyta Team Survivor. Neyse Teyta Team olsun. Tamam. Hileler açık. Continue. Yeah. Allah Allah. Bir dakika, ben onu bulacağım. Yoo, ben altı yüz altmış altı yerini hiç sevmiyorum. Neyse. altı yüz altmış altı yerinden başlamayacağım. Neyse arkadaşlar. Albas Daş. Bu ne be, açalım bakalım. Çok uğraştım ya map'i açmak için. Şurada M C P Master var. Şunu nereye koyalım? İlk Survivor'ımıza başlıyoruz arkadaşlar Minecraft'ta. Çünkü arkadaşlar benim bir sürü şey geldi arkadaşlar. Denizden video. Ondan sonra ee, bir sürü video geldi işte. Oha yani doğduğum yere bak. Neyse şu açıdan kırmaya başlayalım.
Ben hep arkadaşlar böyle yapıyorum. Minecraft'ta hep böyle oynuyorum. Saat şu an on iki otuz dört var. Aslında otuz dört yok da biraz şey altı tane odun bize yetmez. Önce bu crafting table falan oluşturalım da. Bu arada arkadaşlar shader pack kullanmıyorum kasmasın diye. Kasarsa kasmasını hiç sevmem. Bir tane balta. Her zaman ben böyle yapıp ağaç kırarım ve çaktım mı şuradaki inekleri de keseceğim. Minecraft'ta birkaç mantıksızlık var. Gördüğünüz gibi. Arkadaş. Düşme grafiği yapsalardınız bari. Neyse ama yine de ben böyle memnunum. Biraz yani. Bir tane şuraya kaçtı. İnatçık. Ne haber, kaçamazsın buradan. Can canım arkadaşlar, video çekeyim dedim. Bedwars'a girecektim de arkadaşlar video çekmeden. Bedwars'a girecektim. Bir olaylar oldu arkadaşlar. Ben bir Survivor Games'e girdim. Ama sonra çıktım. E, yerine geliyoruz yani. Bir şey oldu. Adı neydi? Hmm. Şey olmuştu ya. <clears throat> Hatırlamıyorum ama biraz. Evet. Şimdi biz burada nerede? Ha şey diyordum yani şey. Bir şey diyordum. Tamam. Bir tane artık chest plate gibi bir şey yapabiliriz. Ne yapalım? Bot yapalım. Zaten bota yetiyor. Çok fakiriz arkadaşlar. Önce bir tane botumuz var. Şimdi arkadaşlar biz nereye taşınacağız? Şu ada mı burası? Adada verdiysen beni. Ormanda ver seni çok severim. Adada ver seni hiç sevmem. <laughs> Gel. Allah. Yemeğimiz bolca olmalı lazım. Sağlıklı yapalım. Şimdi burada ev yapacak yer yok. Koyun gel yanıma. Eh. Şimdi yemek olsa sana verirdim, büyür. Zaten büyümüşsün. Ayı kadar olmuş. Bugün geçeceğimiz bir yer yok sanırım arkadaşlar. Anca bir tane botumuz var, ne fakiriz. Ama bugün ev yapacak bir yer bulabilirsek yani. yedi dakikadır ev, ev yapabilecek bir yer arıyorum ya. Yok artık bana. Burada ev olmaz. Hiçbir yerde ev olmaz arkadaş. Ağaçların kaldırılması gerek. Şey nasıl kuracağız? Pıs. Nasılsın? Öl lan. Seni dünyada istemiyoruz lan. Öl lan. Öl. Öl. Oha ya. O ne lan? Mantığına yani. Akşam oluyor arkadaşlar. Ee, bir yer bulamadık yani. E, bu arada arkadaşlar bir yer bulamadık arkadaşlar. Ben diğer bölümde bir yer bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.